Ben yeni bir şey öğrendim. Hyra'nın hesap G G olmuş. Yani şu anda Hyra'nın hesabı bildiğiniz çalınmış. Çok kötü bir durumda. <clears throat> Ee, şimdi size gösteriyorum. Buradan liderlik tablolarına geliyorum. Ve yüklensin şimdi. Telefondan yaptığım için birazcık yavaş. Tabletim şarjda. Neyse işte açılsın. Abi Hyra'nın hesap gitmiş. Çöp olmuş yani. Of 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 yani hesap çöp oldu kanka. Yine doksan yedi bin kupaya düştü. Bu, bu adam kasıyor. Hesap kasmaya çalışıyor. Olmuyor. Yani hesap kasıyor. Liderliğe girecek. Adamın hani üç yüz bin kupaya kadar şeyi var. Hedefi var veya başka hedefi var. Yani adam güzelce ilerliyor. Siz gidiyorsunuz adamın hesabını dağıtıyorsunuz. Neden ya? Neden? Neden? Ben şunu bir şey yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi e, hemen giriyoruz. Hesap. Ya uy, geliyorum hemen, yine internet çekmiyor. Arkadaşlar şimdi hesaba giriş yaptık. Adamın hesabını dağıtmışlar. Yani adamın e, iki yüz bin iki yüz kupası var ve bunu dağıtmışlar. Bu hesabı doksan yedi bin iki yüz yetmiş iki kupaya düşmüşler. Ee, ve Noob Hyra diye bir kulüp açmış. Ya nasıl bir cesaretle bunu yapmaya başarabildi bu kişi? Neden bunu yaptı bilmiyoruz ama arkadaşlar Hyra'nın bir videosu var. Videoyu etiketlerim büyük ihtimalle. Yani Hyra'nın hem kanalını etiketlerim. Ee, Hyra abiyi seviyoruz. İzliyorum, abonesiyim. E, hatta ona bir yorum attım. Bu da Hyra ile ilgili ikinci bir video olacak. Ee, bayağı bir dikkatli olması lazım bence. Seviliyorsun abi yani bu olaylara karşı çok direncim var. Yayınlara arada sırada gire-, girerim. Öyle çok giremiyorum derslerden dolayı. Kanka yok ya. Dağıtmışlar hesabı ya. Yani bitmiş kanka, bitmiş. Uf, arkadaşlar neyse. Ne olur bu videoyu Hyra'ya etiketleyin. Hyra görsün. Uf, arkadaşlar yemin ederim üzülüyorum ya.
Adam o kadar uğraşıyor, çabalıyor, ediyor yani. Bu bozulamaz, olamaz yani. üç dakikalık videom oldu. Olsun, yapacak bir şey yok. Brock koymuş bir de buraya. Allah'ım yarabbim, kimin elinde bu hesap? Adı değiştirmiş bir de ya. Bolluk içinde kanka, şu an o adam rastgele her maça girer. Çıkar. Kaybeder. Kaybetmiş zaten, o kadar kupayı düşürmüş ki yani. dört saat önce Hyra hesabının gittiğini belirtmiş. Ben bugün klasik bir gün. Dedim bir gireyim şu liderlik tablosuna. Açıyorum şurayı. Şurada Snake Tag var. E dedim Hyra nerede? Nasıl olabiliyor falan dedim. Arkadaşlar bilmiyordum. Benim daha yeni haberim oldu şu an. Tüm zamanlara baktım. Yani internet çekmediği için hiçbir şekilde bakamadım ve çözemedim olayı. Ve en sonunda bugün öğrendim. Yani şu an, şu akşam öğrendim. <coughs> Kanka üzüldüm adama ya. Abi seviliyorsun bak. Ne olur abi yanıt ver eğer bu videoyu görüyorsan. Abi valla senin için editliyorum bu videoyu. Ben normalde bu, bu tarz bir şeyler pek yapmam ama bu ikinci videom olsun senin hakkında. Yani arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Dur lan, ne oluyor Adonis? O reklamda. Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Kanka şimdi neyse boşver. Şimdi ben Hyra'ya istek atmayacağım. Hyra hesabını alsın, düzeltsin. Eğer arkadaşlık listesi inşallah boştur. Ve ona istek atarım, kabul eder. İnşallah. Amin.